Selam dostlar. Bugün e, sizlere bir X-ray göstereceğim CraftRise'da. İlk başta e, oyuna gelelim. Oyunda gördüğünüz gibi bu X-ray'imiz F ile çalışıyor. E, şöyle göstereyim. Yani şöyle geleyim hatta bana inanmayanlar için inanmayacaklar. F ile F'ye atadım. F. X'e atayamadık. X'e atamamamızın nedeni ben de bilmiyorum. F'ye atadım ben. E, modellerken ve kodlarken öyle yaptım. Python dilinde topladı, kodladı tabii ki de. Ee, hemen gelelim dostlar. Kontroller. E yapalım bunu. Gelelim abi. Nasıl çalışıyor? Basit bir çalışma stili var. Şu. Evet. Bekliyorsunuz, biraz dönüyor böyle bu. Dönmesi bittikten sonra imlecin şöyle geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi F'ye basınca X-ray'imiz açılıyor. Ee, şunlar falan var. Gözüküyor burada zaten her şey. Sağlam yani. Güzel. Böyle gördüğünüz gibi. Şurada gözüküyor, burada gözüküyor. Orada da var. Ee, şöyle. Gördüğünüz gibi madenler gözüküyor. Şöyle kızıltaş gördüm. Ee, başka ne var lan? Daha var mı ki? O ne lan? Nether portalı varmış ama. Yani X-ray güzel arkadaşlar. İndirmek isteyenler indirebilir. Şu anda kendim kodladım ve e, Python dilinde kodlamaya çalıştım. Yani çalıştık en az, az çok bir şeyler yapmaya çalıştık. Ee, neyse dostlar, şimdi ee, biraz maden mi yapsam diyeceğim de yok, maden yapmama gerek yok, görüşürüz. Benden bu kadardı. İyi kullanmalar, görüşürüz.